Merhaba arkadaşlar, Unal Yapim olarak yeni bir oyun tanıtımı ile karşınızdayım. Paladins oyunumuzun adı. Ee, Overwatch'ı satın alamıyorsanız paranız mı yetmiyor? İşte bu oyun tam size göre ücretsiz. Aynı Overwatch'a çok benziyor. Hatta karakterlerin e, atakları bile birbirine benziyor. Yani bütün özellikleri bile diyebilirim. Tek farklılık ilk bölgede böyle bir atla gidiyorsunuz abi. Bu da hız kazandırmak amaçlı. Yine alan kapma var. Alan kaptıktan sonra e, bir aracı, küçük bir tane arabayı ilerlet ilerleterek kazanıyorsunuz. Bu alanı <laughs> Dur, konuşurken oynayamıyorum, bir dakika. Biraz geri çekilmem lazım. Abi vursana şunu. Alacak alacak. Orayı hiç mi görmüyorsun ya? Kadın manyak anasını satayım. Orayı gördüğüne inanamıyorum. Allah'ım ya Resulallah. <laughs> Evet abi, oyun bildiğiniz Overwatch gibi. Hatta bu karakter Soldier'a benziyor. Ve, ve, Velerek de herhalde. Volerek miydi? Yanlış söylemeyeyim adını. Dur. İleride karakteri değiştireceğim. Abi niye ateş etmiyor bu herif bunlara? Kalkanın içine giremeyen yandı abi. Ben ölüyorum. Tamamdır. Alın alın artık hadi. Alana ne kadar toplanırsanız ilk başta biz alıyoruz. Bunu da güzel yapmışlar. Her iki tarafta eşit yani. Kim orta bölümü alırsa ardından aracı o ilerletecek. Eğer ikinci noktaya kadar. dört yapan kazanıyor. Eğer e, bunda mesela atıyorum bir yaptınız ya, ikinci oyuna tekrardan yeniden başlıyorsunuz. Tekrardan alan kapıp aracı ilerletmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir sistemleri var. Ultileri çok güzel. Mesela ooo, öldürdü lan. <laughs> Abi bizde healer yok muydu? Kadın direkt geldi bana daldı yalnız ha. Ultisini mi kullandı? Ne halt yedi <laughs> anlamadım ki. Direkt öldürdü ha. Sağ tıkladığınız anda at gidiyor. Haberiniz olsun. Ee, Valerik'in en iyi yanı şey, hızlı koşusu var. F'e bastığınız zaman hızlı koşuyor. Farenin sağ tıkıyla dürbün açıyor. Ultiyi şimdi kullanmayacağım. Gerek yok. Ya da var mı? Abo. Abi neredesiniz? Aracın yanına gelsenize. Tamamdır.
Yine geldi bak manyak karı bana ya. İnşallah bombama patlarsın.
And run.
<laughs> Yapacak bir şey yoktu. Takım olarak oynamak çok önemli. Takımın dışına çıkarsanız çok kötü oluyor. Ultiyi artık atayım. Bayağı biriktirdim. Ee, ulti abi dürbünle böyle bakıyorsunuz. Dürbün değil de daha, aynen dürbünle daha doğrusu. Ee, bir nevi işaretleyici. Uzaktan adamı nereye getireceğinize kadar görüyor. Ben hatta şöyle üstte durayım, daha güzel olacak. Daha net görürsünüz.
Erosh incoming!
Bak öldü. Gördün? Olay bu abi. Abicim iki dakikada geldiler ya. Çok aracı ilerletmem gerekiyor. Herif çok iyiydi. Güçlerini iyi kullanıyorlar adamlar. Ya her karakterin yine kendine has özellikleri var. Ne kadar karakter var diyeceksiniz. Toplamda on yedi tane karakter var. Ee, sizlere her birini tek tek tanıtacağım. Valerik'in işte bu özelliği var. Mesela hızlı koşusunu da göstereyim. Herifi çekti la. Koş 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 koş. Aa, bu defans. Ama beni inletecekler.
Fifteen seconds remaining.
Ölür zannettim de öldüremedim ha.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Here's the wind-up!
Abi adam arkanızda ya. Bizde bir de şey varken, kalkan varken oynayamadık ha.
I feel stronger.
Birazcık daha ilerleyelim. Bak bitti mesela süre. Overtime verdi. Eğer ilerletebilirsek yeneceğiz. Eğer ilerletemezsek boş. Jortladık. Allah. Ben olabildiğince abi uzak duracağım. Ultim geliyor. Geldi geliyor.
Erosh incoming!
Ah be, yenildik ya. Aracın yanından ayrıldığımız için overtime verdi. Ee, yenildik. Ultiyi bassaydım her türlü yenerdik de adamlarımız, yani aracın yanında kimse durmadı. Bu kötü oldu. Neyse, bir dahakinde inşallah düzgün oynarız. Olay bu abi. Mesela biz ilerletemediğimiz için adamlar bir puan kazandı. Ee, birebir eşit kaldık.
Point spawning.
Şimdi ortayı hemen ele geçirelim ki ikinci puanımızı da alalım. Garanti yapalım. Şu heh, karakterler bir özelliklerini kullansa abicim ya. Heh, şöyle kullanın ya.
Five, four, three, two, one.
Oyun aslında zevkli ve ücretsiz olması da gerçekten iyi. Yani herkes e, rahatlıkla indirebilir. Overwatch oynayıp oynamak isteyen çok kişi vardı. Tabi Overwatch gibi görüntü kalitesi e, var mı derseniz yok. Tabii ki onun kadar. Birazcık daha karışık yapılmış. Ama hiç yoktan iyidir.
You challenge Makoa?
Abicim ilerle işte. Hı, burayı almayı daha adamlar bilmiyor ne yapacağını. Aha kaplumbağaya bak la. Öldü mü o? Ölmedi. Kaçıyor ama hiç gerek yok gitmek için. Çok güzel.
Mirage incoming! Got your back.
<laughs> Herifi iki dakikada parça parça ettim. Abi oyunu herhalde tek anlayan ben varım ha. Orta bölüm bir de daha yeni oynuyorum yani. Öyle çok da oynamış değilim oyunu. Aldık mı? Aldık. Güzel. İlk oyun bizde abi. Her türlü. Tamam, yapıştırdık. Herif ultiyi birazcık daha ileri bassaydı çok iyi olacaktı. La elimde patladı. Araç nerede ya? Heh, şurada.
Time's ticking.
Oo, bombanın etkisine bak sen.
We are stronger together. Time's ticking.
Niye o kadar büyük bir etki yaptı ya? Bomba harbiden sağlam etki yaptı ha. Ne güzel ölmüyordum oyunda. Oyunun tuşları Overwatch'tan la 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 düşeceğiz. Adam düştü bile. Ben de düşeceğim, başka <laughs> çare yok. Vay anasını ya, olaya bak. Abi <laughs> adam da benimle gaza geldi yemin ediyorum. Allah'tan başka kişi gelmedi. Beni izleme abi. Daha oyunun haritasını yeni görüyorum. <laughs> İyi de ha, atlama olayı mükemmeldi. Şöyle soldan gideyim de. Araç buradaydı.
Time's ticking.
İyi lan, bayağı ilerletmişler ha. Hacı sen bittin. Bak bu aptallaştıracak. Güzel. Güzel. Hı, bak overtime verdi yine. Overtime'ı yenilirsek kötü olacak.
Killing spree.
Allah'ım zehrim batsın. Güzeldi.
Mirage incoming! Great shot! Okay.
Seconds remaining.
Not the real me.
Beyler çok güzel. Yes yes. İtme başarılı oldu. Bak üç iki aldık mesela. iki tane daha sayımız geldi. İtme aldığımız için. Şu an ortayı kapsak bile abi oyunu her türlü yenmiş sayılacağız. Bu bayağı iyi. Valer, e, Valerik'in bu oyunu çok çok iyi oluyor yani adamla oynamak. E, ben buna alıştım birazcık. Sağlam yani. Diğer karakterle de elbette oynayacağım. Yarın mesela farklı bir karakter. E, bu oyunun da serisi gelecek.
Point spawning fifteen seconds.
Tabii ki diğer oyunları bitirecek miyim? Elbette bitirmeyeceğim. Şimdi toplamda günde e, Overwatch, First Assault Online, e, bir de Paladins geldi. Dördüncü bir oyunu daha düşünüyorum. Ama daha neyi seçeceğimi bilmiyorum ama e, büyük ihtimalle LoL'e benzeyen Heroes of the Storm var. E, onu büyük ihtimalle Hero of the Storm'du. Yanlış söylemeyeyim adını. O oyunu oynayacağımı düşünüyorum gençler. E, tam onda da net bilgim yok. Bir tane arkadaşım var. Çok profesyonel oynuyor. Onu takip edeceğim yani bir nevi. La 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 dol.
Double kill.
Abi adamlardan biri zaten pompalı almış. Heh, bizim şu herif kalkanı açsa zaten bitecek bak. Herifler ortaya da gelmiyor toplanmak için. Burayı aldık mı bitecek. Al, ultiyi boşa kullandı ya. <laughs> O ultisi abi şu anda karakterin. Çılgın. Buradan biri gelecek bak. Bombayı hazırlayayım mı? Dur geldi. Ah be. Kimse ölmedi diye üzülüyordum da bombayı Allah'tan oturan oldu. E gelsin e.
Incoming!
<laughs> Ha, ultiyi de güzel kullandık.
Victory.
Mükemmel. İşte abi Overwatch'tan yetenekler geliyor yani, akıyor bildiğiniz. Bakalım kaçıncı olduk? Aa, skorlar. Gel bakalım. Oh yeah. Saf dışı kırk iki abi. on sekiz seksen sekiz bin hasar. Deli gibi oynamışım ya. Şuna bak. Abi gerçekten iyi. Hedef süresi bunu bilmiyorum işte. Herifte üç yüz otuz dokuz, bende yüz yetmiş beş olduğu için mi acaba ikinci sıraya attı? Ee, jenerikte bin dokuz yüz otuz yedi. Adam benden daha fazla puan almış. Ee, ama hasar anlamında bayağı hasar yaratmışım yani. Çoğunu ben öl- neredeyse öldürmüşüm. Zevkliydi. Tekrar oynayalım. İkinci bir bölümde yapalım. Bu bölüm bununla oynayayım. Ee, bundan sonraki bölümlerde farklı bir karaktere geçiş yaparım.
Select a champion.
Mesela burada gördüğünüz gibi tank karakterleri var. Aha lan lan Valerik'i gitti. Neyse abi bunu aldılar. Ben de ikinci karakterimi alayım. Dro e, Drogoz'u alalım. Drogoz da bildiğiniz silahlı tüfek ateş ediyor tık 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 diye. E, Valerik'i almasaydı onu kullanacaktım ama neyse bu bölümde bu iki karakteri tanıtmış olayım. E, Drogoz'la oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Ulan Valerik'i niye aldın ya?
Bir de bu olayda şey var. E, Overwatch'ta mesela isterseniz iki karakteri aynı anda alabiliyorsunuz sezon maçları haricinde. Ama bunda öyle bir şey yok. Herkes tek karakter alacak diyor. Kural koyuyor. Hem de daha demin adamın bir saçma hareketi vardı. Böyle uçuyordu ejderi, görmüşsünüzdür. E, onun yaptığı hareketi şimdi profesyonelce nasıl yapılacak göstereceğim.
Prepare for battle.
Ya profesyonel dediğim de ben de bir kere e, oyunların eğitim şeylerinde üç tane karakteri denedim. Valerik'i denedim. E, Dragos'u denedim. Bir de herhalde Kinessa'yı, aynen Kinessa'yı denedim. üç karakter oynadım oyunda daha. Evet, karakterimiz bu. Ee, temel Dragos diyor. Burada abi kart alabiliyorsunuz. Farklı farklı ekipmanlar var. I'ya bastığınızda oyun içinde sadece bu bölüme has eşyalar alabiliriz. Ee, ama hiç gerek yok. Bence paranızı şeyinizi başına harcamayın, dört yüz kredinizi. Daha profesyonel ileride oyunlar olacaktır. Orada harcarsınız. Atıyorum usta binicilik var, patlatma var, liman var. Bunlar hep özellik. Yani karakterinize sadece bu oyun için e, bu özellikleri veriyor.
The battle is about to begin.
Ama oyun bittikten sonra tabii ki yeni oyunda bu özellikler olmayacağından dolayı almayın. Zor oyunlarda alırsınız. Abi F uçuyor. Shift'e bastığınız zaman bildiğiniz havada kalıyor. Parah'tan hatırlarsınız. Aynı Parah'ın güçleri abi. Bakın füze fırlatıyor. Tabii e, ejder olması iyi bir yan. Q'ya basılı tuttuğunuz anda üç tane aynı anda atabiliyor.
Three, two, one. The battle has begun.
Bu tarz özellikleri var. on sekiz saniyede yetişir miyiz lan? <laughs> Özellikleri kullanınca cortladık ha. Abi mouse'un sağ tıkıyla tıkladığınız anda da oh yeah, bitirdim işlerini. Hepsi öldü mü lan? Gelin gelin. Birini sailor olaydınız lan. Aha elliyorlar. Dın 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 dın. Görüşürüz bebeğim. Bir daha buralara gelme. Abi F uçuş yeteneği çok iyi. Q'yu da kullanacağım. Aha soldan biri geliyor. Bak bak çaktırma. F'le uçup mıhlayacağım. Aha E yeteneği geldi. Geliyor E yeteneği. Lan boşa kullandım, herkes öldü. Herifteki olayın aynısı oldu la. <laughs> Şaka maka adamla dalga geçiyordum, harbiden aynı olay başıma geldi.
Escort.
Abi o sağ tıklamada da e, böyle bir baloncuk yolluyor. Eğer o baloncuğu var ya patlatırsanız gittiği anda çok manyak hasar veriyor ve çevreye veriyor. Bak. Ah be vuramadım. La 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 gidiyor.
Oo, patladık. Sonunda öldük. <laughs> İlkini almamız bile büyük bir olaydı. Ee, Valerie'ye göre baktığınız zaman karakterin özelliği tabii ki bayağı farklı. Bildiğiniz para gibi abi, uzaklaştırıyor. Hızlı koşalım da. Geliyorum gençler. Abi ölsene artık. Burada birazcık ayaklarına isabet ettirmeye çalışın. Çünkü başlarına zaten tam vuramıyorsunuz. Lan beni havada göremiyor ha bunlar. Güzel. La tek sıkımlık canı kaldı. Allah Allah Allah, yanlış bastım. Q'yu kullanmayaydın. Allah, herifin radarına girdik. Gençler hadi. Ah, ultim boşa gitti. Ulti abi E'ye basılı tuttuğunuz anda önüne geleni patlatıyor bir nevi. Yapıştırıyorsunuz. Kullanmış mıyız? Kullanamamışız. Güzel. Şimdi geliyor abi ultiyi, bak hepsini çakacağım. Arkadan mı gidip çaksam ki acaba? F'le abi üstlerinden uçacağım. Büyük ihtimalle öyle bir hareket yapabilirim. Lan uç lan uç lan.
Fifteen seconds remaining.
Abicim yine mi ya? Bu nedir ya? Bu herifler artık beni yukarıda görüyor. Önceden hareket yapmıyorlardı.
Eight, fifteen seconds.
Şimdi yapıştırıyorlar. Geliyor geliyor. E'yi kullanmadan bu bölüm bitmeyecek.
Two, enemy, one.
Koşun lan. Hacı koşun. Allah sizi ne yapmasın abi. Neyse. Ultimiz Allah'tan gitmedi. Şimdi mesela aynen bu başladığımız anda ultimiz elinde olacak. Bu da büyük bir e, benim için onur diyebilirim. Çünkü önce hepsini şu sağa tıklayacağım abi. Bununla balonu patlattığım anda büyük bir hasar vereceğim. Ardından balonu patlatmasanız da hasar veriyor karşı tarafa. Ama balonu patlatırsanız manyak hasar veriyor. Ee, daha da canları gidiyor.
Fifteen seconds.
Şimdi öyle yaptıktan sonra E'yi fırlattım abi, kimse beni tutamaz havada.
Five, four, three, two, one.
Atlı süvariler ilerliyor.
Time's ticking.
Allah mal oldum. <laughs> Abi bizimkiler nerede? Niye vurmuyor? Ve Valeric aslında oynayan adam biraz düzgün oynasa çok sağlam hareketler yaparız. Bak kaçıyorlar. Halbuki hemen gitmeleri lazım oraya. Bak alandan çıkıyor ya. Vay kafasız ya. Yenileceğiz lan. Abi oyunu işte bilmeden oynayınca böyle oluyor ya. Önce bir eğitim oyunlarını oynasalar şu olaylar olmayacak ya.
They're getting frisky.
Çok güzel. Onlar da fazla bilmiyor. Abi gelseniz alana girin.
Escort the payload.
Ah be, ah be, kullanamadım. Patlatayım mı Q'yla? Ama bizden hiç kimse kalmamış. Abo! <laughs> Kalkana vurduğum için mi oldu? Gelirken mi öldürdü? Gelirken öldürmüş. Abi bu da iyiymiş ha. Bak taktik güzel. iki bir öndeyiz. Ee, ama aracı ilerletemezsek hiçbir anlamı yok. Çünkü bizimkiler bayağı kaçamak oynuyorlar. İlerletin işte. Abicim bizim adamlar biraz korkak oynuyor ya.
Enemies are firing on me. You never.
Time's ticking.
Enemy triple kill. thirty seconds. Enemy double.
Ah, tam Q'yu kullanıyordum. İki kişi katleden bu, bu kız oldu. Ying iyi oynuyor ya. Vallahi billahi süper bir karakter. O karakteri daha denemedim ama deneyeceğim.
Enemy killing fifteen seconds remaining.
Abi on beş saniyemiz kaldı. Hızlı arabayı bak ucuna bile gitmiyorlar ya.
ten, nine, eight, seven, six, five.
Hay ben. Lan ölüyorum. Öldüm ya. Bak elimden geleni yaptım. Overtime verdi. Neyse işte birini aldım. Yine mi şey? Ha yok, farklı. Skyrim'i öldürmüş. Aracın dibine bak gitseler overtime durur.
Enemy double.
Durmuyor tabi. iki iki kaldı. Abi oyuncular işte eğitimsiz ya. Eğer siz izliyorsanız kesinlikle bunu öğrenin. E, ilk başta o açılan yuvarlak alana girebildiği kadar fazla kişi girerse e, doluyor. Yani hızlı bir biçimde doluyor. Tek kişiden bir anlamı çıkmıyor abi. Şu an yapacak bir şey yok. Normal olarak oynayacağım. Hadi yenerim hadi. Bunlar da var ya, işimiz var ha.
Point spawning in fifteen seconds.
Herif kaçıyor. Şu herif var ya, Valeric aslında mükemmel bir karakter. Yani ölmez ya. Ölümsüz gibi bir şey. Uzaktan abi patır patır vuruyor. Soldier'daki gibi ama Soldier'da öldürüyordu.
Five,
Öldüremiyordum fazla uzaktan.
three, two, one.
Bunda çok kaliteli öldürüyorsun. Hiç acımıyor. Abi hemen hızlı gidip o alana girmem lazım. Güzel. Yapma şunu, yapma şunu, kalk ayağa. Abi şunu öldürün de girin artık alana ya. Heriflerin hiçbiri girmiyor ya. İyicene sinirlendim var ya. Neyse öldürdüler. Kafalar biraz bassa alana girecekler. Bak alana yine girmiyorlar ha. yirmi bir kalmış. <laughs> Herifleri patlatıp alandan uzaklaştıran benim ha. Geleni ultiyi çakacağım. Var mısınız? Şurayı alayım da abi dur. Belki yeniliriz filan. Aldık. Her türlü aldık. Oh güzel. Bu seferki el farklı olacak. Ulan adamlar bilmiyor diye artistlik mi yapıyorsunuz ulan?
Cut the real me.
Abi overtime niye verdin?
Behold the dragon's fury!
Beauty never dies. Don't give up.
Güzel aldık.
Victory.
Güzel. Abi mükemmeldi. Kafalar sonunda bastı. Yeni oyuncularla oynuyorum herhalde. Ee, yavaş yavaş iyi oynamaya başladılar. Yani aracın arkasına geçerek ittirmeye. Ee, ne kadar fazla kişi olursanız o alanda o kadar karlı. Yani zaten adamlar tek tek gelmeye başladıktan sonra bir altı kişinin bir kişiye saldırmasını düşünebiliyor musunuz? Yani hep ben patlatıyorum zaten. Dörtte bir canını götürüyorum. Ee, oradan dört kişi de aynı oranda ateş etse zaten adam ölür. Ee, oyunun dediğim gibi serisine devam edeceğim. Oldukça eğlenceli, Overwatch gibi. Ee, paranız yoksa rahatlıkla indirebilirsiniz. <laughs> Reklam gibi oldu ama gerçeği de böyle. Ee, çoğunuz oynamak istiyordunuz. Yani yüz elli lira civarlarında para vermektense e, oyunun ücretsiz olarak da oynayabiliyorsunuz. Bütün karakterler açık mı? Değil. E, karakterlerin her birini açmak isterseniz eğer e, para alabiliyorsunuz. Mesela bir oyunda beş yüz oy altın geldi. E, ama sizin her karakter oynamanızda tabii ki bunlar değişecektir. E, yedi bin falan istiyor, iki bin beş yüz istiyor, iki bin yedi yüz istiyor. Karakterlerin fiyatları, altın değerleri yani oldukça karışık. Ee, onları da ayrı bir video tabii ki hazırlarım eğer isterseniz. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağ alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka oyun tanıtımlarında görüşmek üzere.